Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok kısa bir şekilde bir BIST yorumu yapmak istiyorum. Bu anlattıklarım kesinlikle al-sat tut tavsiyesi değildir. Buna göre işlem yaparsanız zarara uğrayabilirsiniz. Şimdi BIST'imiz ilk yapacağımız şey burada bizim otomatik olarak bir Fibo çekmek. Gerçekten en tepedeki noktadan en dip noktaya bir Fibo çektiğim zaman ben düşen trend olarak bakıyorum. Şu an bizim BIST'imiz 103 eski rakamla 103.200, şimdi 1032'de bir kapanış yapmış 0.5, yani bu bizim pivotumuz. X100 BIST100 endeksimiz bizim tam olarak pivotun çok minnak bir üstüne bir kapanış yapmış. Bu bir yandan bir kuvvet veriyor bize tabii ki de. Pivotun üstüne kapanış yaptığı için alta sarkmadı ve üstüne kapanış yaptı. Eğer yarınki haftalık kapanışımız bizim pivotun üstüne kalırsa ilk olarak tabii ki de 1082 ve 1144 rakamlarını test edecektir. Buradaki aynı zamanda test etmesini gerektiren bir etkenler de var. Bu etkenler ne? Bugün Merkez Bankası az önce galiba bir açıklama yaptı. Banka müdürleriyle, banka CEO'larıyla beraber bir toplantı yapacağız, görüşme yapacağız diye. Büyük ihtimalle tekrardan bir reform paketleri veya ortaklıklar veya nakit birleştirmeler gibi bir haberler gelebilir. Bunun nazarında aynı şekilde biz faiz arttırımı olabilir ve dolara karşı bir hamle de yapabiliriz. Dolar da bu gece gevşeyip biraz daha rahatlayabilirse, biraz daha düşüş sağlayabilirse, biraz daha geriye doğru çıkabilirse endeksi rahatlatacaktır. Biraz daha para akışı olabilir. Açıkçası bir hikaye yok %100. Evet, hikayenin arkasına barınıyoruz. Covid ikinci dalgası olabilir. Aynı zamanda işte Beyrut vuruldu. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak dış ülkelerle olan ilişkilerimizi sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Yunanistan o küçük veya büyük fark etmez, ufak bir krizimiz var. Amerika'da seçim tamamen yaklaşıyor gibi bir sürü dünyada olaylarımız devam ediyor. Bunların hepsi tabii ki de bizim Türkiye'yi etkilemekte. Genel olarak yorumladığımız zaman BIST 100 bir düşüşle beraber tam pivot noktasına dokunmuş ve kapatmış. Şimdi burada yapması gereken kesinlikle şey bizim 1032.37'nin üstünde kapanış yapmamız lazım haftalık dirençte. Şöyle ki peki bizim BIST'imiz şu an ne kadar kuvvetli? Gene geldim ben indikatör ve osilatörlere. En sonki biz zaten sat sinyaliyle beraber yukarıda 1201 yani 120 bin rakamlarında Vortex bize sat sinyaline geçirmiş. Şimdi stokastik RSI zaten soğumuş, RSI soğumuş. ADX'imiz burada düşerken bakın X100 burada düşüyor. Peki ADX ne yapıyor? Kuvvetleniyor. Gerçekten sağlam bir para çıkışı olmuş borsada. Bu da yine aynı hem Londra tetikleyicisiyle beraber hem doların artmasıyla beraber biraz da TL'den bir kaçış olmuş. Bununla beraber de biz bir düşüş yakaladık. Açıkçası ben inanıyorum bu gece belki ufak müdahalelerle dolar gevşeyecek ve yarın pivot rakamımızın üstüne bir kapanış yapacağız.
İlk hedef olarak 1082 ve 1144 rakamlarına tekrar geri döneceğiz. Bu çok genel olarak büyük bir çapta Fibomuzdu bizim. Daha böyle yükselene bakarsak alttan çekelim. Bakın buradan aldım. En sonki tepe noktasına gittiğimiz zaman ise bir alt rakamımız olan 1012'nin üstüne kapanış yapmamız lazım. Bu biraz daha kısa vade az önceki Fibo'ya nazaran. Bakın zaten burada iki dokunuş yaptık. İkili dip demiş, ikili dip ihtimali vardı ama çalışmadı maalesef. 0.618'i kırdı ve yine bu alandaki pivot rakamımıza geldi bizim. 1012'nin üstüne kapanış yaparak tekrar 0.618 üstüne çıkarsa bizim için sağlıklı olacaktır. Yine aynı şekilde bakın buraya baktığınız zaman 3 mumluk bir destek oluştu. Tutunamadı. Aşağıda 2 mumluk destek oluştu, tutunamadı ve aşağı doğru sarktı. Biraz daha güç kaybetmiştir diye düşünüyorum. Aynı zamanda bakalım bir 4 saatliğinde nasıl bir durum var diye. Yani 4 saatliğinde kuvvetlenme devam etmiş maalesef ki. Yine aynı şekilde burada evet hisse BİST100 düşüyor ama ve lakin ADX kuvvetlenmiş. Yani düşen trendin gerçekten kuvvetli olduğunu göstermekte. Vortex'e baktığımız zaman bakın Vortex'imiz neydi bizim? İki çizgi arası ne kadar geniş olursa o kadar güvenli bir trend olduğunu açıklamaktaydı. Ve şu an düşen trendin gerçekten kuvvetli olduğunu gözüküyor. Eğer yarınki kapanış bizim 106.000 üstüne atamaz ise, yani az önceki dirençlere nazaran açıkçası çok hoş durumlar olmayabilir. Elinizde hisse varsa bence beklemeniz daha iyi olabilir. Para ihtiyacınız olsa biraz da sadece vadeniz uzamış diyebiliriz. Ama ve lakin hiçbir zaman sınırsız bir düşüş olmaz. Hiçbir zaman sınırsız bir yükseliş olmaz. Aynı şekilde burada nasıl Covid zamanı, evet burada ben de malda yakalandım. Bekledim ve ne yaptık burada sadece Mart ayından aynı seviyeye gelmesi için konuşuyordum. 18 Haziran'a kadar Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 3 aylık bir süreçte bir gecikme yakaladık. Burada eğer stop olamayan arkadaşlar var ise tek yapması gereken şu an ekranları kapatın ve gerçekten bir dönüş sinyali aldığınız zaman maliyet düşürmeye başlayın. Şu anda maliyet düşürmek çok doğru olmaz çünkü hala düşüş devam ediyor. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Hisselerde dönüş aldığımız zaman bir maliyet düşürerek mal toplamak sizin için daha sağlıklı olabilir. Şimdilik BİST için söylediklerim bu kadar. Yarınki kapanış gerçekten önemli. Ona göre tekrardan bir yorumlama yaparız. Teşekkür ediyorum.